Merhaba arkadaşlar, bu hafta yeni Honda Jazz'la karşınızdayım ama videoma başlamadan önce hala kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun, desteklerinizi bekliyorum ve videomu beğenirseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın diyorum. Videonun sonunda da fiyatı ve Honda Jazz'ı size açıkladıktan sonra Honda Jazz'la ilgili de yorumlarınızı bırakırsanız çok sevinirim. Hadi o zaman bir an önce Honda Jazz'ı anlatmaya başlayalım. Dördüncü nesil Honda Jazz artık hibrit. Hibrit motorla beş Haziran'dan itibaren yollara çıkıyor. Elektrikli motor ve bir nokta beş benzinli motorun birleşmesinden oluşan hibrit motor şehir içinde çok daha performanslı ve aynı zamanda az yakıt tüketiyor. Size bugüne kadar farklı farklı hibrit motorlu araçları anlattım. Honda Hibrit de aslında o Toyota'nın hibrit araçlarından bildiğimiz mantıkta çalışıyor. İşte kırk kilometreye kadar düşük hızlarda yalnızca elektrikli motorla, kırk kilometrenin üzerine çıktığımızda işte seksenli hızlara kadar hem elektrikli hem benzinli motorun çalıştığı, yine otoban hızlarına doğru çıktığımızda ise ağırlıklı benzinli motorun devreye girdiği bir teknoloji. Dolayısıyla böyle B segmenti şehirli bir otomobil için şehirde daha az tüketmesi çok mu çok avantajlı. Her zaman tersi olur ya, uzun yollarda daha az benzin tüketiriz, şehirde daha fazla. İşte hibrit motorlarda bu tam tersi oluyor ki bence harika bir şey. Sürüşte de yine size söyleyeceğim, gerçekten yakıt ortalamasıyla birebir uyuşan bir e, tüketimi var. Hatta ben altına düşer mi diye de merak ediyorum. Belki onu da başarırım diyorum. Bir de arkadaşlar, Honda Jazz gerçekten tasarımıyla B segmentinde çok ayrışan farklı bir model. Zaten şöyle yandan bakarsanız onun görüntüsü daha çok hani o sportif bildiğimiz küçük araçlardan ziyade o geniş hacmini hissettiren M P V görünümünde bir model. Bu tarzıyla zaten çok mu çok bence ayrı. Dolayısıyla Honda Jazz'ı size anlatırken ben bireysel bir aile aracı olarak da anlatmak istiyorum. Çünkü bize sunduğu konfor olsun, diğer özellikleri olsun, geniş hacmi olsun tamamen C segmenti araçları gibi. Önden baktığımızda zaten dediğim gibi yani Honda Jazz'ın kendine has bir tarzı, görünümü zaten var ama bunu daha modern çizgilerle birleştirmişler. Hele ki benim Crosstar, yani Honda Jazz'ın S U V görünümlü versiyonu birazcık daha farklı gözüküyor. İşte bu özellikle plastik aksamları, tavan rayları ve yerden yüksekliğiyle daha böyle crossover havasında bir model Crosstar. Logomuzu da görüyorsunuz, mavi bir çevresi var. Bu da Honda modellerinde aracın elektrikli teknolojiye sahip olduğunu bize hatırlatıyor. Şöyle yan kısmına da baktığımızda çok şık gümüş ve piyano black detaylı jantlarımız bulunmakta. E, bence bu tasarıma, bu özel rengiyle de zaten böyle gri gibi çok tatlı bir rengi var. Siyahla bir araya gelmesi hoş durmuş. Bence Honda Jazz'ı herkes beğenmez. Tamamen kendine has bir tasarıma sahip fonksiyonel bir otomobil. İç dizaynını ben çok beğendim. Bence göze de hitap ediyor. Ben dışını da seviyorum, sevimli buluyorum. Bir tane arkadaşım Honda Jazz'ı test ettiğimi görünce, sevgili Taşkın, buradan selam söylüyorum. Yorum yapmış Instagram'dan. Honda Jazz tam bir aile arabası, küçücük tefecik, içi dolu turşucuk diye. Gerçekten de bence öyle bir araç. İçine girdiğinizde bunu çok daha net anlıyorsunuz. Aracımıza anahtarsız giriş de var. Gördüğünüz gibi dokunduğumda hemen kapı koluna kilitlendi. Yine bu şekilde dokunduğumuzda araca girmek istediğimizde kolay bir şekilde açılıyor. Yani anahtarlar çantada. Tavan rayları oldukça fonksiyonel bir aile arabası olduğunu da bize hissettiriyor. Gerektiğinde port bagajlarımızı da yukarıya takabiliriz. Camların gördüğünüz gibi karartılmış olması yine arka yolcuların konforu açısından da önemli. Ve gelelim e, Jazz'ın arka kısmına. Ben arkadan tasarımını da beğendim arkadaşlar. Dediğim gibi bu mavili logosuyla burada işte Jazz'ın hem hatchback hem de e, Crosstar, bu bahsettiğim S U V görünümlü versiyonuyla satışa sunuluyor ve o Crosstar olduğunu da yine arkadan yazısından anlıyoruz. E H E V logosu da ilk defa Honda'nın Jazz modelinde kullanılıyor ve bakalım bagajımıza. Honda Jazz'da en başarılı, bence en çok öne çıkan konu kesinlikle fonksiyonel bagaj kullanımı. iki yüz seksen beş litre bagajımız var. Koltuklarımızı yatırdığımızda, Magic Seat'leri katladığımızda bu hacim bin iki yüz küsürlere kadar çıkıyor arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki ihtiyacımıza göre bagajı şekillendirebiliriz. E, Magic Seat'ler farklı farklı katlandığından, dikilebildiğinden, taşıyacağımız eşyaya göre, eşyamızın yoğunluğuna göre de bagaj o iki yüz küsürden bin iki yüz küsüre farklı farklı hacimlerde çıkabiliyor. Bir de şöyle sizlerle birlikte deneyelim. Bagajı rahat kapatabilecek miyim? Evet, kapandı ama böyle tam kapandı mı açıkçası emin olamadım. Bir daha kapatmak istiyorum. Evet, kapanıyor ya. Bu şekilde. Hadi şimdi arka koltuklara geçelim. Evet arkadaşlar, Jazz'ın arka kısmına da geçtik. İşte bu ferahlık hissediyorum ya, arka kısımda da bunu fazlasıyla hissediyorum. Bir kere diz mesafeme bakar mısınız? Aracı ben kullanıyorum ve benim boyum bir yetmiş üç. Neredeyse işte bir karış, hatta fazla bile diz mesafesi bana sunuyor bu halde. Ve yine baş mesafesine de baktığımızda gayet rahat bir oturma şekli burada var. Hiçbir şekilde araç basmıyor. O kübik M P V görünümü İçeride bence çok fazla avantaj sağlıyor. Araç tabii haliyle çok geniş değil, dar bir B segmenti aracı olduğu için iki kişinin oturması arkaya ideal. Gerektiğinde üçüncü bir yolcu sığabilir. Onun için de emniyet kemeri var ama çok da konforlu olacağını düşünmüyorum şu gördüğünüz alan itibariyle. Yine ortada şaft tüneli de yüksek değil. Dolayısıyla şehir içinde kısa mesafelerde kabul edilebilir. Isofix sadece iki koltukta var. Ortada da maalesef kolçak yok. İki kişi de dediğim gibi arkaya rahatlıkla sığabilir. Cep içlerinde içeceklerinizi koyabileceğiniz fena olmayan bir saklama alanı var. Yine koltuk arkalarındaki cepleri de kullanabilirsiniz. Koltukların rahatlığı ise bence gayet iyi. Honda Jazz uzun yolculuklarda da rahatlıkla seyahat edilebilecek bir araç olarak gözüküyor. Ve yine burada da iki tane şarj alanının olması bence çok önemli. İşte günümüzde zaten size elektrikli bir araç anlatıyorum. Elektrikli bir araçta da telefonlarımızı, iPad'lerimizi rahatlıkla şarj edeceğimiz bir sürü alan olmasını tabii ki bekliyorum. Ve yine kapı içlerinde sert malzemelerin kullanıldığını ama şu gördüğünüz piyano bilek detayın yine arkaya bir hoşluk kattığını, lakin piyano bilek deyince de hemen <laughs> tozu gösterdiğini de eklemek istiyorum. Özetle arkadaşlar arka ile ilgili söyleyeceklerim bunlar. Artık bence Honda Jazz'ın en güzel kısmı olan ön kısmına ve sürüş detaylarına geçelim. Evet arkadaşlar, Honda Jazz'ın iç kısmına geçtik. Sürüşe geçmeden önce hemen size e, tasarımla ilgili bilgiler vermek istiyorum. Bir kere aracın ön kısmı oldukça ferah ve aydınlık. Yukarıda cam tavanı olmamasına rağmen o kadar geniş, ferah ve aydınlık ki anlatamam. Zaten ön kısmı yeni Jazz'da açısı yüzde altmış sekizden doksana kadar görüş açısı genişletilmiş. Bu da incelen A sütunlarının da etkisiyle olmuş ama bu arada da güvenlikten de ödün vermemişler. Zaten sürüşte de anlatacağım. Euro N C A P'ten de beş yıldız almış bir araca biniyoruz. Yine burada kelebek camlar da büyümüş. Bu da tabii dönüşlerde kör noktaları görmede bize oldukça büyük avantaj sağlıyor. Ön kısım o kadar düz ki, yani o kadar geniş ki bu ferahlık hissini daha da arttırıyor. Ve buradaki saklama alanlarını da çok sevdim. Özellikle bakın şurada güzel küçük bir göz düşünmüşler. Bu çok akılcıl. Yine altta da torpido alanımız mevcut. Yine yanlarda da bardaklıklar var. Direksiyon tarafında hem e, sürücü hem yolcu için ve bu da çok akılcıl. Arkadaşlar dün suyumu koydum ve hava çok güneşliydi, çok sıcaktı. Farkında olmadan tabii büyük de su aslında aşağıya da sığıyor ama buraya koydum. Sonra da klimayı açtım.
Araç kullanırken de susadım ve içmek istedim. Bir baktım suyum soğumuş. Yani gerçekten e, akılcıl bir tasarım olmuş. Sonra hemen aklıma kış geldi. Kışın da kahvemi koyduğumda, e, matımı koyduğumda sıcak bir içecek olduğunda orada tabii ki sıcak havayı da açacağım için onlara da faydası olacak. Bunu çok beğendim. E, yine burada küçük bir saklama alanımız var. Vitesin hemen önünde. Ortada da küçük bir kolçağımız ve önünde de yine bardaklık ve eşyalarımızı koyacağımız alanlar düşünmüşler. Sadece bu araçta hani bir elektrikli yani şarj alanı da aradım. Hani kablolu olarak oldukça var. Hem bir tane arkada, yine burada hem de on iki voltluk yine power outlet de bulunuyor ama sonuçta o da artık günümüzün beklenen özelliklerinden. Direksiyonun üzerindeki bu beyaz detayları da sevdim. Piano Black'in Piano White versiyonu gibi olmuş ve oldukça da bence şıklık katmış. El frenimiz, vites topuzumuz ya tasarımsal olarak böyle sade ama kaliteli hissini. Hani B segmentinde çokça plastik kullanılır ve bu biraz da e, kalite algısını olumsuz etkiler ya. Ben Honda Jazz'da, Civic diyecektim. Honda Jazz'da bunu hissetmedim. Bir de bu arada kullanılan kumaş detaylar da çok güzel ve kaliteli bir kumaş kullanılmış. Bunu da kesinlikle hissediyorsunuz. Yine ses düğmesi ve klima düğmelerinin de manuel olarak kontrol ediliyor olması sürüş esnasında bize kolaylık sağladığı için ayrıca seviyorum. Burada da güzel bir güneşliğimiz ve aynamız var ama burada ışığı göremedim. Hatta şu <laughs> kısmı açmaya çalıştım. Herhalde orada normalde ışık var. Acaba Türkiye'ye gelen, yani tasarlamışlar ışık yerini de sanki Türkiye'ye gelen aynalara koymamışlar güneşlikleri gibi düşündüm ve neden dedim. Maliyet midir acaba sebep bilmiyorum. Yukarıda S O S tuşumuz da bulunmakta. Ee, özetle arkadaşlar, yani yine camlarımız elektrikli. Tek seferde çok rahat bir şekilde açılıyor, kapanıyor. Yine arka camlar da tek seferde açılıyor, kapanıyor. Ee, ve zaten aracı kilitlediğimizde otomatik olarak yan aynalar da kapanıyor arkadaşlar. Özetle tasarımla ilgili söyleyeceklerim bunlar. Bence bir an önce Honda Jazz'ın sürüş kısmına geçelim. Teşekkürler. Evet, elektrikli motorla aracın çalışması ve bir süre sadece elektrikli motorla sessizce gitmesi bence mükemmel. Hele ki şehir içinde işte böyle ara sokaklarda sabah giderken o aracın sesinin çıkmaması garajlarda çok mu çok güzel. E, tabii hızımızı aldıkça, hız arttıkça e, benzinli bir beş e, motorumuz da devreye giriyor ve hibrit sistem çalışmaya başlıyor. Ayrıca aracımızın elektrikli motoru lityum iyon pille e, şarj oluyor, besleniyor.
Pilin şarjı bittiğinde de gerektiğinde benzinli motordan, gerektiğinde de yine ayağımızı gazdan çektiğimizde ya da frene bastığımızda otomatik olarak bataryamız şarj oluyor. Günümüzde tabii elektrikli dünyaya doğru, mobiliteye doğru hızla bir dönüşüm var. Honda da bu konuda artık atılımlarını yapmaya başladı. Zaten daha önceden Honda C R V hibrit modelinde sizlere anlatmıştım ama Honda Jazz'ın açıkçası hibrit motoru gerçekten çok daha hani verimli, kullanılabilir ve bana e, çok gerçekçi geldi. Özellikle yakıt tüketiminde. Biliyorsunuz hibrit motorlar özellikle şehir içinde sundukları ekonomik yakıt tüketimiyle e, çok ön plandalar. Çünkü e, haliyle elektrikli motor e, devreye girdiği müddetçe benzin tüketmiyorsunuz. E, şimdi Crosstar versiyonunun da katalog verilerine baktığımda dört nokta sekiz diyordu ortalaması. İnanın ben bu ortalamayı yakaladım arkadaşlar ve buna da çok şaşırdım her zaman, çünkü o katalog verilerini yakalamak hele ki böyle daha araç yeni trafiğe çıkmışken çok kolay olmuyor. Ben aracı aldığımdan beri Kadıköy'den Bayramoğlu'na iki kere gittim geldim. Yani hem otobanda biraz e, uzun yol yapma şansım oldu. Yüksek hızlara çıktım. Hem Bağdat Caddesi'nin dur kalk trafiğinde inanılmaz bir zaman kaybettim. Tamamen şehir içi trafikte kaldım. Hem de E beşte gittim. Yani üç farklı yolda üç farklı hız tipini de denemiş oldum. Ve baktığınızda aracı ilk aldığımda ortalaması beş nokta iki gösteriyordu. Bugün aracı çekim alanına getirdiğimde dört nokta sekiz ortalamayı bana gösterdi. Bence bu inanılmaz başarılı bir veri. Bakın şimdi yine beşe çıkmış çünkü araç durur halde çok çalıştırdım. E, elektrikli motorun artık hani batarya zayıfladığında benzinli motor da devreye girdi arkadaşlar. Zaman zaman. E, aracın kalitesi, yolda giderken size verdiği güvenlik hissi çok mu çok iyi. Zaten standart on hava yastığıyla ve tabii ki diğer don-, e, güvenlik donanımlarıyla gelişmiş asistanları olsun, kullanılan malzemeler olsun, Euro N C A P'ten de beş yıldızı almış Honda Jazz. E, güvenlik asistanları demişken aracın işte levha okumasından çarpışma önleyici fren sistemine, yaya ve bisiklet algılamasından, e, adaptif cruise kontrole kadar her türlü asistanı var ama bu asistanların her birini de kullanmak oldukça pratik ve kolay, çok gelişmiş.
E, dijital göstergeden de rahatlıkla takip edebiliyorsunuz. Bir de sizin hayatınızı gerçekten kolaylaştırıyor ve bunu da hissettiriyor. Ee, özellikle şeritte giderken şeridinizi sinyal yakmadan de- değiştirmeye kalkarsanız ya da bir şekilde dalar ihlal ederseniz şerit çizgisine geldiğiniz andan itibaren aracı şeridine sokmaya çalışıyor. Ee, çok da güzel bir şekilde sizi uyarıyor ve bu manevrayı yapıyor. Aynı zamanda adaptif cruise kontrolünü dün otobandan giderken de deneyimledim. Ee, hem öndeki araçla mesafeyi istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. E, araç tamamen duruyor da sonra tekrar kalkıyor da. Yani hız azalması ve artmasını, hız limitlemeyi, her şeyi otomatik olarak sizin verdiğiniz komutlara göre Honda Jazz kendisi yapabiliyor. Güvenlik asistanlarıyla e, çok başarılı. Bu arada dijital göstergenin yanında da benzin ve e, batarya durumunu da size gösteriyor. Şu an sekiz yüz yetmiş üç kilometrelik e, yolum var. Yani depodaki benzin ve anladığım kadarıyla e, bataryadaki e, doluluk oranına göre gerçekten de bayağı uzun mesafe size sağlıyor. Honda Jazz uzun yolları rahatlıkla e, çok az bir yakıt tüketerek yapabilirsiniz. Bu da demek oluyor ki ben şimdi sekiz yüz yetmiş üçü gördüm ve tabii ki dünden beri dediğim gibi böyle Kadıköy Bayramoğlu arası çift dikiş yapmış oluyorum. Yani dokuz yüz kilometreler ve belki üzerine bir depo benzinle ve elektrikli motorun katkısıyla yapabileceksiniz. Benzinli motorumuzun gücü doksan sekiz, elektrikli motorumuzun gücü ise yüz dokuz beygir arkadaşlar. Ve size yine torklarını da söyleyeyim maksimum. Benzinli motor yüz otuz bir, elektrikli motor ise iki yüz elli üç maksimum torka ulaşıyor. Ve benim test aracım Crosstar sıfır yüz kilometre hızlanmasını dokuz nokta dokuz saniyede gerçekleştirirken maksimum yapabileceği hız da yüz yetmiş beş kilometre saat olarak katalog verisinde yer alıyor. Ee, diğer versiyon olan hatchback Jazz, o da sıfır yüz kilometreyi dokuz buçuk saniyede gerçekleştiriyormuş. Süspansiyonunu ayrıca beğendim. Sizi sarsmıyor. Yüksek, e, tümseklerden, engebeli yollardan ve yine bozuk yollardan geçerken trafikte şehir içinde kullanması oldukça rahat. Park etmesi de çok kolay. Ee, evin ister tek ister de böyle ikinci aracı olmaya çok müsait. Çocukları arkaya hani okula bırakırken, işte birlikte seyahat ederken dört kişilik yani iki çocuklu aileler, e, için, bireysel kullanımlar için de gayet güzel ama hani böyle tip olarak biraz daha sanki böyle aile arabası şeyinde, tadında bence. Özetle arkadaşlar, Honda Jazz'la ilgili söyleyeceklerim bunlar.
Evet arkadaşlar, bir çekimin daha sonuna geldik. Sizlerle Honda Jazz Crosstar'ı birlikte test ettik. Peki gelelim en merak ettiğiniz konuya, yani fiyatlara. Honda Jazz'ın hatchback versiyonu beş Haziran itibariyle üç yüz on bin T L'den, test ettiğim Crosstar versiyonu ise üç yüz yirmi bin T L'den satışa sunuluyor. Tabii şimdi diyeceksiniz fiyatlar çok yüksek. İşte B segmenti bir araca bu parayı ödemem. Haklısınız. Araçlar çok pahalı ama segment içinde ve aracın özellikleri dahilinde değerlendirdiğimizde hibrit bir teknolojiyi yine alabileceğimiz en iyi seviyeler bu. B segmente baktığınızda Honda Jazz'ın tasarımı ve fonksiyonelliği itibariyle bence rakibi yok ama motor bazında baktığımızda Toyota Yaris'i söyleyebiliriz. O da hibrit bir model ve, e, o da B segment bulunuyor ve ikisinin de motorları, benzinli motorları bir beş. Onun fiyatı ise arkadaşlar üst donanım, ki benim anlattıklarım da üst donanım seviyesinde, zaten tek donanımda satılıyor. üç yüz elli üç bin Yaris'in satış fiyatı, Crosstar Honda'nın fiyatı ise üç yüz yirmi bin. Artık değerlendirmeyi siz yapın. Takdir sizin diyorum. Ve videomu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Eğer B segmentinde hibrit bir araç ol-, alacak olsaydınız tercihiniz ne olurdu? Honda Jazz mı yoksa Toyota Yaris mi? Görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.